Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Evet efendim, günaydın sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar canı gönülden. Evet, bir kış bile girdik programımıza. Efendim neşe dolu olunca insan bir hoş oluyor. Böyle enerjik oluyoruz. Buradaki enerjiyi herkese veriyorum. Nerede? Buradaki arkadaşlar da. Allah korusun, Allah korusun. Çabuk gel yerine. Çabuk gel yerini al. Efendim yine sizi bugün güzel lezzetlerle buluşturmaya devam ediyorum sevgili izleyenlerim. Bir tencere alayım ve geleyim. Evet, çorbamızı da hemen hazırlayalım burada sevgili izleyenlerim. Oh be, fırına verdikten sonra kolay efendim. Evet, şöyle 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağı efendim tenceremizin içerisine bıraktık. Onun içerisine ilave edeceğimiz bir tane soğanımız var. Bir kaşık salçamız var. Yarım su bardağı yıkanmış pirinç var. Bir su bardağı kadar haşlanmış nohut var. Bir adet domatesimiz var. Yeteri kadar tuz kullanacağız. Efendim bir tavuk göğsü, but da olabilir. Yeteri kadar da et kullanacağız. Tavuk eti kemiksiz olmak kaydıyla. Evet, hemen başlıyoruz. Evet sevgili izleyenlerim, bir tane küçük soğan. Bu küçük soğanı hemen ilave ediyoruz. Tabi taneli olması böyle çorbanın özelliği taneli olması. Uzun müddet pişirdiğiniz zaman pişirirken tabii ki pirincin nişastasından faydalanarak bütün malzemelerin birleştirilmesini sağlamak sevgili izleyenlerim. Evet, şöyle hemen ilave edelim. İlave ettikten sonra şöyle soğanlar kaynarken püremiz burada. Püremiz hazır. Bakın içerisinde sevgili izleyenlerim, ocağımızın altını kapattık. Tamamen çırpma teliyle çırpıyorsunuz. Çırptıktan sonra iyi bir efendim püre kıvamına geliyor. Ve ondan sonra da tabii ki püre kıvamına geldikten sonra ocaktan alıyorsunuz. Zaten sütle, tuzla, yağla beraber hepsini bir arada pişiriyorsunuz. Pişirdikten sonra da yani kavuruyorsunuz. Kavurduktan sonra da efendim istediğiniz kıvama getiriyorsunuz. Ve ondan sonra da bıçakların ağzını yemişsiniz çocuklar.
Bir tane domatesimiz var. Domatesi çok minnacık doğrayacağız sevgili izleyenlerim. Çok ince doğruyorsunuz. Domateslerin kabuklarını sakın ola, sakın ola soymayın. Hep söylüyorum. Zaman zaman soyulmadığı için eleştiri de alıyorum. Niye soymuyorsun diye. Ama efendim bütün vitaminleri kabuğunda olduğu için soymak istemiyorum. Bütün vitaminleri kabuğunda olduğu için soymak istemiyorum. Evet, şöyle soğanları kavurduk. Şöyle domatesi de bir ilave edeceğiz şimdi ama domatesi salçadan evvel ilave edeceğiz. Domatesler salçayı iyice kavuruyorsunuz. Şöyle salça istediğimiz kıvama geldikten sonra içerisine domatesi ilave ediyoruz. Domates de tabii ki iyice kıvama getiriyoruz. Ve ondan sonra diğer malzemeleri sırasıyla ilave ediyoruz. Ve ondan sonra kaynar suyla efendim kaynar su ilave etmekten beraber pişmeye bırakıyorsunuz. Ve ondan sonra da son finale kadar pişiriyorsunuz. En az 30 dakika pirinci ilave ettikten sonra kavurmamız gerekiyor sevgili izleyenlerim. Şöyle, evet, soğanları da domatesi de salçayla ilave ettik. Domatesi de ilave ediyoruz. Domatesi de ilave ettikten sonra tabii ki burada bulunan domatesin suyundan dolayı bir cızırtı sesi var. Domatesin kıvama gelmesini sağlamak, yani domatesin özelliğini kaybettirmek, Kaybettirdikten sonra da zaten sevgili izleyenlerim içerisine suyumuzu ilave ediyoruz. Su ilave ettikten sonra da içerisine pirincimizi, nohutumuzu, onlar pişerken biz de tavuk etimizi hazırlıyoruz. Tavuk etini ilave ettikten sonra tabii tavuk suyumuz var. Onunla beraber evet şöyle tavuk suyumuz var. Kaynatmış olduğumuz efendim tavuk suyu. Tavuk suyunu da şöyle süzerek, çünkü içerisinde kemik olabilir. Kemik olabilir sevgili izleyenlerim. Şöyle tavuk suyunu ilave ediyorsunuz. Ve ondan sonra tabii yeteri kadar suyla takviye etmek gerekiyor. Ondan sonra da kıvamını kontrol ederek, akıcılığını, işte sıvılığını kontrol ederek ondan sonra sofranıza sunabilirsiniz. Efendim nohutumuzu ilave ediyoruz. Pirincimizi ilave ediyoruz. Şöyle bunları da ilave ettik. Şöyle bir hareketlendiriyoruz. Pirinç tabana oturduğu zaman eğer ki alttan fokurdu yoksa oturur tabana ve ondan sonra yapışır sevgili izleyenlerim. Yapıştıktan sonra da bütün özelliğini kaybetmiş olur. Bunları hepsini söyleyelim. Şimdi burada ne var? Evet, tavuk etimiz var. Bunları da hazırlayalım. Tavuk etini ve ondan sonra da sevgili izleyenlerim bir tabağa aldıktan sonra buraları toparlıyorum.
Toparladıktan, tabii tavuk etini bu arada finalde ilave ediyorsunuz. Tavuk eti böyle tabii ki kemiksiz, bu göğüs eti olduğu için lif lif olmaması, parçalanmaması gerekiyor. Son anda zaten bunu birkaç kez çırpma teliyle çırptığınız zaman hiçbir şey kalmaz, hepsi parçalanır. Parçalanmaması için bunu finalde ilave ediyorsunuz ve ondan sonra servise sunuyorsunuz sevgili izleyenlerim. Evet, bakın bu biraz daha fazla pişmiş. Evet, küçük parça. Hemen şöyle tavuğun kendi suyu gitmesin. Şöyle alalım. Şunları da bıraktıktan sonra sevgili izleyenlerim şuraları bir temizleyeceğim ve ondan sonra detaylı bir şekilde bunları güzel güzel anlatacağım. Birazcık da tuz ilave edelim. Tuzumuzu da ilave ettik. Efendim buralarda toparlıyoruz tabii ki. BERYEN çorbamız var, nohutlu. Kullandığımız malzeme etle, kıymayla, efendime söyleyeyim tavuk etiyle neyle isterseniz hazırlayabilirsiniz. Biz bugün <clears throat> tavuk göğsüyle hazırladık. Bir adet orta boy soğan yemeklik doğradık. 4 yemek kaşığı sıvı yağda efendim soteledikten sonra onun içerisine bir kaşık salçayı ilave ettik. Salçayı da kavurduktan sonra bir adet domatesi minnacık minnacık doğradık. Kabuklarını soymadan doğramış olduğumuz o domatesi de ilave ettik. Domates özelliğini kaybettikten sonra üzerine haşlamış olduğumuz tavuk etinin suyunu ilave ettik. Ve gördüğünüz gibi daha sonra onun içerisine bir su bardağı kadar nohut, haşlanmış nohut ilave ettik. Yarım su bardağı yıkanmış pirinç, herhangi bir pirinç kırık da olabilir, pilavlık pirinç de olabilir. Onu da ilave ediyorsunuz. Hepsini bir araya getirdikten sonra kaynamaya başladıktan itibaren 30 dakika bunların hepsini pişiriyorsunuz. Pişirdikten sonra da sevgili izleyenlerim yeteri kadar tabii suyunu, tuzunu kontrol ediyorsunuz. Akıcılığını kendinize göre kontrol etmeniz lazım. Herkes tabii farklı farklı çorbalarda bu böyledir. Kimisi çok lapa içer, kimisi çok sulu olur. İçerisine bakıyorsun, efendime söyleyeyim herkese aynı çorbayı vermişsin. Bir tanesi içerisine ekmeği doğrar. Der ki ya bu çok sulu geldi bana, biraz ekmeği ilave edeyim lapa olması açısından. Onun için kendi damağınıza uygun vaziyette efendime söyleyeyim bunları tabii ki ayarlayabilirsiniz sevgili izleyenlerim. Bunları ayarlarken de şimdi burada tabii ki bu çorbanın efendim pirinç olduğundan dolayı kıvamı biraz daha kalın. Biz bunun birazcık akıcı olmasını sağlayacağız. Sebebi efendim pirinçten dolayı biraz akıcı olacak. Tabii ki her zaman pişirilmiş yemeklere ve ilave edeceğiniz suyun kaynar olması, kaynamış su olması çok önemlidir. Çünkü yemeğinizin tadını bozmaması açısından soğuk suyu ilave ettiğiniz zaman o Kaynayıncaya kadar aradan zaman geçer ve daha sonra da sıcak suyla soğuk su birleşme olmadığı için tadını bozmuş olursunuz. Gördüğünüz gibi kıvamına getirdik. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Kapattıktan sonra efendim tavuk etlerini de ilave ettik. İlave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyoruz. Tabii ki bu elektrikli ocak olduğu için biraz ısı var altında. Evet, şöyle o ısının içerisinde beklettik. Belki biraz fokurtular gözükür ama tabii ki ocağın altını kapattık. Bir pişirme söz konusu değildir sevgili izleyenlerim. Ama bu şekilde yaptığınız zaman zaten 30 dakika, 30-35 dakika civarında bir şey oldu çorbamız. Çünkü pirinçler 30 dakikada pişer. En az 30 dakikada. Çünkü bütün malzemeleri birleştirdiğiniz zaman hepsinin aromasını bırakması ve suyunda bir nefaset olması, bir tat olması, bir lezzet olması önemli. Yani suyunu çorbayı götürdüğünüz zaman damağınızda bir tat bırakması lazım. Yani hepsinin tadı ayrı ayrı olmaması lazım. Aromalar bırakıldığı zaman bir yerde birleşiyor. Yani suyunda birleşiyor. Nohudun aroması, soğanın aroması, efendim domatesin aroması, salçanın aroması, pirincin aroması, bunlar tabii ki uzun müddet, yani belirli bir süre içerisinde kısık ateşte pişirdiğiniz zaman bu tada ulaşmış olur. Ama çok da böyle yüksek dereceli ateşlerde pişirirseniz bunlardan o tatları alamazsınız. Yani bütün yemeklerde öyledir. Her zaman söylüyorum. Bakın sevgili izleyenlerim, tabii tabanda biraz yoğunluk oluşur ama servis ettiğiniz zaman tabandan yukarı doğru alırsınız. Bir kepçe tabandan, bir kepçe efendime söyleyeyim üstten olmak kaydıyla servis edersiniz. Sıra böyle, hal böyleyken şimdi biz de aynı şekilde bunları hazırlayalım sevgili izleyenlerim. Çorbamızın kıvamı burada, tadı yerinde, tuzunu kendinize göre hazırlıyorsunuz. Dökeyim mi buraya Caner? Ya, bravo, bravo, bravo Caner. Evet. Ondan sonra şöyle çorbamızı alıyoruz sevgili izleyenlerim. Tabii ki akıcılığını, kıvamını kontrol ettikten sonra hal böyle, durum böyle sevgili izleyenlerim. Herkesin ağzına layık bir çorba. Durum bu. Herkesin evinde yapabileceği tabii ki. Herkesin ekonomisine uygun bir tarif bu. Sevgili izleyenlerim, isterse börek olsun, isterse tavuk pirzolası olsun, hangisini isterseniz. Hepsi tabii ki bunlar damağımıza da uygun, cüzdanımıza da uygun. Sevgili izleyenlerim, hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın sabah görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoş kalın.